Yaralılarımıza Rabbimden şifalar diliyoruz. Enkaz kaldırma çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Ama bütün bunlarla beraber de sözümüz var. Kalıcı konutlarımızı yoğun bir şekilde inşaatlar devam ederken inşallah bir yıl içerisinde onları da tamamlama vaadimiz var. Ve bayrama kadar köy evlerinin bir kısmını teslim edeceğiz. Ve bu köy evleriyle ilk hamleyi atmış olacağız. Tabii bütün bunlarla beraber bu deprem bölgesinde çadır kentler kurduk. Konteyner kentler kurduk. Bunlarla kalmadık. Prefabrik konutlar kurduk. Bunlar öyle rastgele olan işler değildi. Bir taraftan da köy evleri ve kalıcı konutlara başladık. Bizim bunlar için zaten birilerinden iane beklememize de gerek yok. Niye? Biz bunları ispat etmiş bir iktidarız. Biz bunları Bingöl'de gösterdik. Biz bunları Van'da gösterdik. Biz bunları Elazığ depreminde gösterdik. Bütün bunlarla beraber biz bunları Malatya'da gösterdik. Biz bunları Kütahya'da, Simav'da gösterdik. Biz bunları İzmir'de gösterdik. Nasıl söz verdiysek o takvim içerisinde konutları teslim ettik. Ve bütün bunlarla beraber aynı şekilde bu sözlerimizi yerine getirmeye devam ediyoruz. Bizim derdimiz başka. İstiyoruz ki vatana, millete hayırlı nesiller yetiştirecek bu kadroyu biz şimdi ne yaptık? Yaralılarımızı birçoğunu aynı zamanda KYK'nın yurtlarında da barındırdık, barındırıyoruz. İstiyoruz ki kimse ah benim halim ne olacak demesin. Ve bundan dolayı da Kredi Yurtlar Kurumu'na çok çok teşekkür ediyorum. Düşünün, bu Bay Bay Kemal denilen zat, onun yavrucukları ne dediler? Online sistemiyle üniversite eğitimi olmaz dediler.
Peki Covid'de biz online sistemiyle bu işi yapmadık mı 2 yıl boyunca? Şimdi bizim derdimiz Covid'den daha beter. Niye? Bütün buradan çıkan kardeşlerimizi, depremden çıkan kardeşlerimizi acil olarak aç açık bırakmayacağız dedik. Uçaklarımızı, Türk Hava Yolları'nı seferber ettik. Aldık Ankara, İstanbul, İzmir, bütün buralara onlarla naklettik. Biz dertliyiz ya. Ve bizim bu millete aşkımız var. Yurtlarımız müsait. Dedik ki online sisteme geçersek bizim 850 bin neyimiz var? O yurtlarda iskan edebileceğimiz imkanımız var. Ve herkes de bundan memnun kaldı. Ve şu anda biz o yurtlara gittiğimiz zaman oradaki vatandaşlarım bize teşekkür ediyorlar. Her şeyimiz yerinde diyorlar. Yememiz, içmemiz, banyomuz, her şeyimiz var diyorlar. Allah sizlerden razı olsun diyorlar. Ama diyorlar biz yine geldiğimiz yere dönelim. Ne demek? Tabii ki geldiğiniz yere döneceksiniz ama hazırlıklarımızı bitirelim. Milletimizin tüm imkanlarıyla, devletimizin tüm kurumlarıyla ilk andan itibaren deprem bölgesine koştuğuna da şahit olduk. Kimi çevrelerce ısrarla yürütülen devlet yoktu. İşte devlet burada. Siz hepiniz ilk andan itibaren oradaydınız. Israrla yürütülen bu tezviratın doğru da hakkaniyetli de hatta iyi niyetli de olmadığını düşünüyoruz. Felaket bölgesine yardım etmek, depremzedelerimize yardımcı olmak yerine daha ilk geceden itibaren sosyal medya mecralarından devletin kurumlarına iftira atanları maşeri vicdana havale ediyoruz. Cumhurbaşkanı olarak ilk andan itibaren kabine üyesi arkadaşlarımın hepsini tamamen deprem bölgesine sevk ettim. İlk andan itibaren. Ve onlar da ekipleriyle beraber orada, Allah kendilerinden razı olsun, çalışmaya başladılar. Bütün yan kuruluşlar, AFAD. AFAD niçin kuruldu? İşte bu işler için kuruldu. AFAD ta ilk andan itibaren her şeyiyle bölgede yerini aldı.
Sağlık Bakanlığı bütün imkanlarıyla bölgede yerini aldı. Durmadılar. Ve ne dediler? Başladılar. Su yok dediler. Biz her şeyi söyledik. Aman dedik, kullanma suyuyla içmeyi birbirine karıştırmayın. Kullanma suyu ayrı ama içme suyu içinde biz tırlarla binlerce tır içme suyu gönderdik bölgeye. Sürekli. Biz vatandaşımızı bu noktada çadırlara girdiğim zaman çadırların içerisinde bakıyordum, orada blok blok içme suları. Hepsi gayet hijyen, lüks, güzel, marka olan içme suları vardı. Fakat iftiranın sonu yok. Kötü söz sahibinindir. Bu süreçte kimin milletin derdiyle gerçekten dertlendiği, kimin de sadece acının siyasetini yaptığı, sadece istismar peşinde koştuğu bir kez daha ortaya çıktı. Daha cenazelerimiz bile kaldırılmadan koltuk kavgasına tutuşanları ne tarih unutacaktır ne de milletimiz affedecektir. Bunu sizler yaşadınız. Yoğun bir şekilde yaşadınız. Afet bölgesinin 500 kilometreyi aşan büyüklüğü, 11 vilayetimizi ve 14 milyon nüfusu etkilemesi, çetin kış şartları tabii ki işimizi güçleştirdi. Hatta tüm gayretlerimize rağmen ilk 1-2 gün gecikmeler ve aksaklıklar da yaşanmıştır. Ama devletin tüm kurumlarıyla, belediyeleriyle, sivil toplumun tüm kuruluşları ve gönüllüleriyle seferber olduğuna, 85 milyonun kalbinin orada attığına, elini vicdanına koyan herkes şahittir. Konforlu ofislerinden ahkam kesenler başka dünyalarda yaşasa da devletimizin yardım elinin ulaştığı depremzedelerimiz samimi çabalarımızı yakından biliyor. Özellikle işte arama kurtarma ekiplerimizin bir kısmı burada. Yardım seferberliğinin onlar akıncıları olmuştur. Milletimizin kalbinde müstesna bir yer edindiler.
Sadece arama kurtarma ekibi olarak 35 bini aşkın personel bölgede bil fiil görev aldı. Dünyanın 90 farklı ülkesinden gelen 11.320 arama kurtarma ekibi de bu süreçte bize destek verdi. Yardım ve destek ekipleriyle beraber toplam 272 bin kamu görevlimiz depremzedelerimizin yanında yer aldı. Gönüllülerle birlikte yaklaşık yarım milyon insan bölgeye yardıma koştu. Son ana kadar arama kurtarma çalışmalarımızı sürdürdük. Her bir insanımıza ulaşmak, bir canı daha kurtarmak için mücadele ettik. Hepimizi gözyaşlarına boğan sayısız mucizeye de şahitlik ettik. Hamdolsun binlerce insanımızı yaralı olarak kurtarmayı başardık. Sizlerin şahsında tüm arama kurtarma ekiplerimize ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Gecenin zifiri karanlığına, kışın ayazına, birkaç gün aralıksız yağan şiddetli yağmurlara rağmen siz hiçbir zaman vazgeçmediniz. Kendi canınızı tehlikeye atma pahasına bize bu mutlulukları yaşattınız. Yıkıntıların altından çekip aldığınız her canla elleri göğüslerinde endişeyle bekleyen nice anneye, babaya, kardeşe umut oldunuz. Rabbim her birinizden tek tek razı olsun diyorum. Arama kurtarma ekiplerimizin bu fedakarlıklarının asla unutulmayacağını bilmenizi istiyorum. Kullar olarak biz unutsak bile Rabbim bunu sizin inanıyorum ki sevap hanesine kaydedecektir. Kıymetli kardeşlerim, asrın felaketine karşı yürüttüğümüz mücadelenin kahramanlarından biri de şu anda aramızda olan belediyelerimizdir. Depremin haberini alır almaz özellikle partimize mensup 807 belediyemizin tamamını teyakkuza geçirdik. Aynı şekilde diğer partilere mensup belediyelerden de gayretle çalışanlar olduğunu da biliyoruz. Belediyelerimizin envanterlerinde ne kadar iş makinası, arama kurtarma aracı, itfaiye aracı, personeli varsa afet bölgesine gönderdik. Ayrıca özel sektöre ait iş makinalarını da kiralamak suretiyle illerimize sevk ettik.
Belediyelerimiz depremden etkilenen illerimizle kardeşlik köprüsü kurdular. 11 vilayetimizde arama kurtarma ekibi olan 284 belediyemiz 42.360 personeliyle AFAD ile birlikte koordineli bir şekilde çalıştı. Geri kalan 523 belediyemiz temel gıda ürünleri, kıyafet, barınma, ısınma, hijyen gibi ihtiyaç malzemelerinin tedarikinde lojistik destek sağladı. Belediyelerimiz deprem bölgesine 33.450 adet çadır ve konteyner, 486.000 adet ısıtıcı, 6 milyonun üzerinde battaniye, yatak ve uyku seti, 12.650 tır dolusu temel gıda maddesi gönderdi. Şu an belediyelerimize ait 324 adet mobil aşevi bölgede yaşayan vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Depremden en fazla etkilenen 7 ilimizi tüm ilçeleriyle birlikte partimizin 250 belediyesine zimmetledik. Tek tek görevlendirmelerini yaptık. Ayrıca bu sene depremzedelerimizle dayanışmamızı göstermek üzere Ramazan etkinliklerini afet bölgesine kaydırdık. İftar ve sahur sofralarının yanı sıra Ramazan'ın manevi iklimine uygun çeşitli programlarla deprem mağdurlarımızı yalnız bırakmıyoruz. Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya, Gaziantep, Diyarbakır ve Osmaniye'de hayat normale dönene kadar bu 250 kardeş belediyemiz bölgede çalışmayı sürdürecektir. Elbette tüm bu adımları atarken sıfır atık anlayışıyla çevreyi korumaya da büyük önem veriyoruz. Belediyelerimiz atık yönetimi kooperatifler vasıtasıyla afetzedelerin üretime katılması, sosyal hayatlarının denklenmesi hususlarında da diğer kuruluşlara örnek olmalarını bekliyoruz. Bu kapsamda sıfır atık yönetiminde önemli olan tek kullanımlık ürünlerin azaltılması yönünde de çalışma yapılabilir. Biz de seçim gündeminden bağımsız olarak deprem bölgesinde yürütülen inşa ve ihya çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Enkaz kaldırma çalışmalarımızı Hatay dışındaki illerimizde bayrama kadar Allah'ın izniyle tamamlayacağız.
Deprem konutlarımızın inşasında da hiç vakit kaybetmiyoruz. Deprem bölgesinde 507 bini konut ve 143 bini köy evi olmak üzere toplam 650 bin yeni yuva yapmayı planlıyoruz. Bunlardan 319 binini bir yıl içinde hak sahiplerine teslim edeceğiz. Şimdiden 85 bini aşkın konut ve köy evinin yapım süreci başladı. Bunlardan 43 binin temeli atıldı. İnşallah yarın Malatya'da depremden sonraki 66 gün içinde 100 bin konutun sözleşmesini yaparak inşa sürecini başlatmış, Mayıs sonuna kadar bu sayıyı 319 bine tamamlamış olacağız. Ramazan bayramında ise Gaziantep, Nurdağı ve Kahramanmaraş Türkoğlu'nda ilk köy evlerinin teslimatını gerçekleştireceğiz. Küçük sanayi bölgelerimizi de 6 bin yeni iş yeri yaparak ayağa kaldıracağız. Nasıl daha önce yaşadığımız tabii afetler sonrasında vatandaşın yaralarını kısa sürede sarıp hayır duasını aldıysak, inşallah deprem bölgesindeki 14 milyon insanımızın da hayır duasını alacağız. Türkiye için hemen şimdi diyerek yıkılan şehirlerimizi yeniden imar edecek, her türlü sıkıntısında afetzedelerimizin yanında olacağız. Bu mücadelemizde aziz milletimizin bizi yalnız bırakmayacağını biliyoruz. 14 Mayıs seçimlerinde milletimizin kavga, ayak oyunu ve didişmenin eksik olmadığı yedili koalisyon yerine tercihini yine eser siyasetinden, hizmet siyasetinden yana kullanacağına inanıyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. İlk günden itibaren canla başla çalışan siz kardeşlerimin şahsında tüm arama kurtarma ekiplerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, gönüllülerimize, yardım çağrımıza destek veren yabancı dostlarımıza teşekkür ediyorum. Gönül belediyeciliğinin ne demek olduğunu bir kez daha gösteren tüm belediyelerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.